Eski dostum misafir geldi. Eski dostumu görünce kalbimiz güldü. Kalbimiz gülünce gözümüzün içi de güldü elhamdülillah. Murat kardeşim, tanışalı kaç yıl oldu?
35 yıl oldu.
Murat kardeşim 35 yıl önce gayrimenkul danışmanlığı yaparken biz köyde çobanlık ve çiftçilik yaparken git vekalet verdi. Gittim Murat kardeşimin ofisine. Orada güzel bizi ağırladı. Notere gittik, vekalet verdik. Gayrimenkul danışmanlığı yapıyordu. Biz de imrendik. Gayrimenkul danışmanlığı güzel bir meslek dedik. Kendisinden örnek alıp yaptığı projelerde biz de onun yolunda besmele çektik, başladık. Murat kardeşimizi sevgiyle, muhabbetle kucaklıyoruz. Arkasından da kötü günde de yanımızda olmuştur. Kendisine teşekkür ediyoruz.
Bu kadar zirvede yaşarken geçmişi, dostluğu unutmayıp bu mütevaziliği taşıdığın için çok farklı bir insansın. Yalnız bu işler vesileyle oluyor. Biz vesile olmuş olabiliriz ama esas konu senin bu işe koyduğun yüreğin, samimiyetin ve emeğin. Ankara'da 35 yıl önce buralarda hiçbir şeyin olmadığı, insanların yani ne yapacağını bilmediği, satıp savup yediği bir dönemde projelerle başladık. Biz başladık ama siz çok güzel bir şekilde devam ettirdiniz. Yine biz de farklı bir kanalda devam ediyoruz. Bu birliktelik, bu dostluk Allah daim etsin. Allah gücünüzü artırsın. Çok teşekkür ediyorum.
Amin.
Sağ olun.